Muna fakir bir ailenin güzel kızıydı. Ancak ortaokulu bitirebilmişti. Rıza adında babasının yakın bir arkadaşı ona şirketinde sekreterlik işi vermişti. Genç kız ve ailesi bu işe ne kadar da sevinmişlerdi. Genç kızın komşusunun oğluyla bir ilişkisi vardı. Fakat fakir oldukları için evlenemiyorlardı. Sevdiği adam kıza kısa bir süreliğine yaşlı ve zengin bir adamla evlenmesini, sonra büyük miktarda para biriktirip adamdan boşanmasını önerdi. Sonra da hayallerini gerçekleştirebileceklerini söyledi. Genç kız bu öneriye sıcak baktı. Muna bir gün eşi vefat eden babasının arkadaşı Rıza'nın yeni bir eş aradığını öğrendi. Sonra adama onun eşi olursa çok mutlu olacağını söyledi. Bu evlilik fikrine ailesini de ikna etti. Rıza'nın yirmi yıllık evliliği sonunda çocuğu da olmamıştı. Kızın ailesi bu sebeple bir sorun yaşayamayacaklarını düşünerek ikna olmuşlardı. Bir ay sonra evlendiler. Muna şirketteki işini de bırakmıştı. Bütün vaktini eşine ayırmak istiyordu. Rıza'nın ona gösterdiği sevgi, şefkat ve güzel davranış karşısında epeyce şaşırmıştı genç kadın. Adam ona karşı çok cömertti. Bir dediğini iki etmiyordu. En önemlisi de kadına Kur'an-ı Kerim ezberi yaptırıyor, bilmediği dini emirleri öğretiyordu. Kadının davranışları iyi yönde tamamen değişmiş, komşusunun oğluyla olan ilişkisini tamamen bitirmişti. Giyim tarzı da değişmişti. Geniş elbiseler giyiyor, başörtü takıyordu artık. Dinine bağlıydı. Farz namazlarını hiç kaçırmıyordu. Tek düşüncesi önce Allah'ı, sonra bu harika değişimine sebep olan eşini razı etmekti. Evliliklerinin üzerinden bir yıl geçmişti. Bir gün Muna şiddetli bir ağrıyla yere yığıldı. Eşi kadını hastaneye götürdüğünde hamile olduğunu öğrendiler. Sevinçten havalara uçacaklardı neredeyse. Bahşettiği bu lütuf için Allah'a şükürle secdeye kapandılar. Eve döndüklerinde Muna komşusunun oğluyla zamanında arasında geçenleri eşine anlatmak istedi. Kalbi rahatlasın diye aralarındaki anlaşmayı itiraf edecekti. Eşinin onu affetmesini istiyordu. Muna söze başlamadan önce eşinin sözleri kadını şok etti. Eşi, evliliğimizin üzerinden iki ay geçmişti. Komşunun oğlu bana gelip senin hakkında beni uyardı ve aranızdaki anlaşmadan bahsetti bana. Fakat ben onun bu sözlerine önem vermedim. Çünkü senin davranışlarından tövbe ettiğini anlamıştım. Senden kelimelere dökemeyeceğim bir sevgi ve itaat gördüm. En önemlisi de Allah'a olan yakınlığın, namazlarına, oruçlarına ve Kur'an-ı Kerim'e olan bağlılığındı. Bilmediğin bütün dini bilgileri bana soruyordun. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şu hadisi şeriflerini hatırlatıyordun bana. Bütün insanlar hata eder. Hata edenlerin en hayırlısı da tövbe edenlerdir. Günahından tevbe eden kişi hiç günah işlememiş gibi olur. Tüm bunlarla sana olan sevgim ve takdirim arttı. Komşuna gelince onu da senin evlenmeden önce çalıştığın şirkete yerleştirdim. Allah'ın hidayetiyle onun da iyi biri olduğunu işitiyorum. Elhamdülillah dedi. Muna bu duydukları karşısında çok mutlu olmuştu. İçi daha da rahatlamıştı. Eşi yirmi senedir beklediği evlat müjdesini verdiği için fakirlere infak etmek üzere Muna'ya büyük miktarda para verince sevinci daha da arttı. Allah eşine sabrının karşılığını vermiş ve onu mutlu etmişti.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
Deprem. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Türkiye'nin İzmit ilçesinde Richter ölçü sistemine göre yedi virgül altı şiddetinde on yedi binden fazla insanın ölümüne, on binlerce insanın yaralanmasına ve kaybolmasına sebep olan, yaklaşık yarım milyon kişiyi evsiz bırakan ve milyar dolarlık büyük zararlar oluşturan bir deprem oldu. Bu deprem yalnızca otuz yedi saniye kadar sürdü. Ama asıl korkunç olan bu yıkıcı depremin yaşandığı sırada İzmir'in askeri deniz üssündeydi. O sırada deniz subaylarından bir devrenin mezuniyet töreni vardı ve bu törene bazı İsrailli, Amerikalı ve Türk subaylar katılmış ve Tel Aviv'den bazı dansözler gelmişti. Resmi tören akşam dokuzda başlayıp gece on ikiye kadar sürdü. Bazı konuşmalar ve ödül dağıtımları oldu sadece.
Ardından gece on ikiden sonra sanatsal kutlamalara, dans edilmeye ve içki içilmeye başlandı. Kutlamaların doruğundayken bir Türk komutan yanındaki Türk subayların birinden bir Kur'an getirip okumasını istedi. Subay da Kur'an'ı getirdi ve okudu. Sonra bu general Kur'an'ı aldı, parçaladı ve dansözlerin ayaklarının altına attı ve dedi ki, nerede bu Kur'an'ı indiren ve orada şüphesiz bu Kur'an'ı biz indirdik ve onun koruyucuları biziz diyen? Hani nerede onu koruyacak kişi? Kur'an okuyan asker mümin bir kişiydi. Kalbi dehşetle ve korkuyla titredi. Geri çekildi ve son hızla koşarak oradan kaçtı. Bu konuşma ve tören gece on iki ile sabah üç arasındaydı. İstanbul saatiyle üçü bir dakika geçe ise pembe renkli şiddetli bir ışık aniden tüm bölgeyi kapladı. Sonra deniz ikiye bölündü ve oradan alevli ateşler yükseldi. Ateşlere kuvvetli bir patlama eşlik etti. Sonra Allah'ın emriyle bu askeri üs tüm alet edevatıyla, askerleriyle, misafirleriyle, ahlaksızlığıyla ve dansözleriyle sadece otuz yedi saniyede denizin dibine girdi. Allah onları yıkıp yerle bir etti. İkinci bir arama kurtarma araçları geldiler. Adanın bu parçasını ve nasıl denizin dibine girdiğini fotoğrafladılar. Daha sonra bir komutanın masasını ve üstünde hala isminin asılı olduğu bir bakır levha buldular. Koskoca bir bölge parçalanmış ve olduğu gibi denizin dibine girmişti. Askerlerden tek birinin bile cesedini çıkaramadılar. Deprem olmadan önce kaçan askerden başka kimse kurtulamamıştı. Bu depremin ardından Türkiye'de namaz kılanlar günde beş vakit camilere geliyorlar ve camilerin avlularını bile dolduruyorlardı. Ve imamdan Allahu Teala'nın kelamını dinliyorlardı. Bir şehri yok etmek istediğimiz zaman şımarık varlıklarına yola gelmelerini emrederiz. Ama onlar yoldan çıkarlar. Artık o şehir yok olmayı hak eder. Biz de onu yerle bir ederiz. Ayrıca şu sözleri söyleyen hutbeyi de ezberlemişlerdi. Bu din için korkmayın. Şüphesiz o Allah'ın dinidir ve kafirler nefret etseler de Allah'ın korumasıyla kıyamete kadar korunacaktır. Bu hikaye tüm Türkler tarafından bilinen bir hikayedir ve insanların Allah'a dönmesinde çok büyük bir etkisi olmuştur.
وكذلك أخذ ربك إذا أخذ القرى وهي ظالمة إن أخذه أليم شديد. إن في ذلك لآية لمن خاف عذاب الآخرة. ذلك يوم مجموع له الناس وذلك يوم مشهود. وما نؤخره إلا لأجل معدود.